Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde uygulayabileceğiniz ayak çalışmaları göstereceğiz. Hareketlerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci hareketimize başlıyoruz ama lütfen çalışmaya başlamadan önce ısınmamızı iyi yapalım. Herhangi bir sakatlıkla karşı karşıya kalmayalım. Evet, şimdi hareketimize başlayalım. Guard pozisyonundayız. Olduğumuz yerdeyiz. İki ayağımızı birden çekiyoruz. Biraz daha hızlı. Evet. Bu hareketi iki periyottan 30'ar saniye şeklinde yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdiki çalışmamız yine guard pozisyonundayız. İki ayak parmak ucumuzu kaldırıyoruz. Bu harekette ön ayak kaslarımızı geliştirmek ve adımlamalarımızı güçlendirmek ve yerine oturtmak için çok önemli. Ve bu hareketi de yine iki periyot 30'ar saniye şeklinde yapıyoruz. Tamam, yeterli. Evet arkadaşlar, şimdiki çalışmamızı gösterelim. Guard pozisyonundayız. Ayak parmak ucumuz ve kolumuz aynı anda çıkacak ve adım tuş yapacağız. Evet. Bir daha gösterelim. Evet. Bu çalışmayı da yine 50 defa olacak şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdiki çalışmamızı gösterelim hemen. Preparasyon adım ileri tuş. Bir daha. Evet arkadaşlar, bu hareketi 100 defa olacak şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdiki çalışmamız hamle çalışmasına geçiyoruz. Şimdi hareketimizi gösterelim. Ayak parmak ucumuz ve kolumuz aynı anda çıkacak ve hamleye gireceğiz. Ve toplanırken önce kol, sonra ayak toplanacak. Bir daha gösterelim. Ayak parmak ucu, kol, hamle. Geri toplanırken kol ve ayak. Ve bu hareketi de yine 100 defa olacak şekilde yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdiki çalışmamıza geçelim. Preparasyon, hamle. Toplanırken kol, ayak. Bir daha gösterelim. Preparasyon adımı yaparken dur. Arka ayak tam geldiğinde hamleye çıkacağız. Kol ve ayak toplanacağız. Şimdi arkadaşlar bu çalışma bizi atağa kontrollü bir şekilde çıkmamızı sağlayacak. Ve bu çalışmayı da yine 100 defa olacak şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni çalışmamıza geçelim. Preparasyon, adım, hamle. Kol, ayak toplan. Yeri bir daha gösterelim. Tamam, toplan. Evet arkadaşlar, bu hareketi de yine 100 defa olacak şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, yeni hareketimiz. Yine atak örneklerine devam ediyoruz. Hareketimizi gösterelim. Preparasyon, iki ileri adım, hamle. Kol, ayak, top. Geri. Bir daha gösterelim. Top. Evet arkadaşlar, bu hareketi de yine 100 defa olacak şekilde yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, çalışmamıza devam ediyoruz. Şimdiki hareketimizi gösterelim. İki adım geri, bekle. Ön ayağımız tam bastığında hamleye çıkacağız hemen. Ve kol, ayak toplanacağız. Bir daha gösterelim. Ön ayağımız bastığı hamle. Kol, ayak toplan. Evet arkadaşlar, bu hareketi de yine 100 defa olacak şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, son çalışmamıza geçiyoruz. Şimdi önce preparasyon, iki geri, ileri yürü, hamle. Kol, ayak toplan. Şimdi bir daha gösterelim. Arkadaşlar bu hareket mesafeyi kontrol edip atağa çıkmamız için çok önemli. Bir daha gösterelim. Evet. Bu hareketi de yine 100 defa olacak şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, çalışmamızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere.